Bir zamanlar sporcuların tanrıların huzurunda yemin ettiği bir kutsal alanda insanların içine bir tür korkuyla girdiği bir oda vardı. Karanlık olduğu için değil, fazla parlak olduğu için. Tek bir figür mekana hükmediyordu. Öylesine büyüktü ki sanki bina yalnızca onu içine sığdırmak için inşa edilmiş gibiydi. Oturur halde bir tanrı, sakin ve dokunulmaz. Yaşayan fildişi gibi görünen bir ten, güneş ışığı gibi parlayan giysiler, çünkü altındandı. Ve gözler, bir heykelin gözleri gibi oyulmuş değil, bir varlık gibi sahnelenmişti. Antik ziyaretçiler bir heykel gördüm demezdi. Özünde şunu derlerdi: Zeus'la karşılaştım. Bu, Olimpiya'daki Zeus heykeliydi. Antik dünyanın yedi harikasından biri. Ve piramidin aksine, bir tapınağın aksine, bir bahçenin aksine bu harika bir bina değildi. Bir fikre beden verilmiş haliydi. Kutsal kılığa bürünmüş siyasi bir beyan. Ve öyle tamamen yok oldu ki bugün onu kelimelerin içinde, kırıntıların içinde ve geride bıraktığı gölgenin içinde arıyoruz. Bu heykelin neden önemli olduğunu anlamak için Olimpiya'yı anlamamız gerekiyor. Olimpiya, Atina ya da Efes gibi normal bir şehir değildi. Yunanistan'da kutsal bir mabeddi. İbadet etrafında kurulmuş bir yerdi. Özellikle de tanrıların kralı Zeus'a ibadet etrafında. Ve her dört yılda bir Olimpiya daha gürültülü, daha büyük ve daha tehlikeli bir şeye dönüşürdü. Olimpiyat oyunlarına. Bu modern anlamda bir eğlence değildi. Prestijdi, dindi, diplomasiydi ve rekabetti. Tek bir olaya sıkıştırılmış haliydi. Sporcular şehirlerinin temsilcileri olarak gelirdi. Zaferler politiktir. Şöhret bir para birimidir. Onur her şeydir. Ve insan rekabetinin o dünyasının üstüne Olimpiya tek bir dev mesaj yerleştirirdi. Zeus izliyor. Zeus tapınağının içindeki heykel bunun görsel kanıtıydı. Bir sembol değil, bir varlık. Peki gerçek gibi hissettiren bir tanrıyı nasıl yaratırsın? Bir dahiyi tutarsın. Bu harikayla en yakından ilişkilendirilen isim Phidias'tır. Klasik Yunanistan'ın en ünlü heykeltıraşlarından biri. Antik hayal gücünde Phidias sadece bir sanatçı değildi. Tanrısallığa biçim vermesi için güvenilen biriydi. Gelenek Atina'daki büyük eserleri ona atfeder ve ardından kariyerinin en büyük görevini Olimpiyada üstlendiğini söyler. Zeus'un kendisini yaratmak.
Heykelin devasa olduğu anlatılır. Öyle büyük ki insanlar Zeus ayağa kalksa çatıyı parçalayacağını söylerdi. Bu ayrıntı etki için abartılmış olabilir ama ziyaretçilerin ne hissettiğini anlatır. Ölçek silahın bir parçasıydı. Çünkü dinde büyüklük teoloji olabilir. Tanrı ne kadar büyük görünürse sen o kadar küçük hissedersin. Ve sen ne kadar küçük hissedersen inanmak o kadar kolaylaşır. Heykeli kendi çağında gerçekten sarsıcı kılan şey şuydu. Tek bir taş bloktan yontulmamıştı. Antik anlatılar bunun altın ve fildişinden yapılmış bir heykel olduğunu söyler, yüzeyi altın ve fildişiyle kaplanmış, içeride ahşap bir iskelete oturtulmuş bir yapı. Ten için fildişi, giysiler ve süslemeler için altın ve ayrıntılar için başka malzemeler, değerli taşlar, metaller ve boya. Bu iki sebepten önemli. Birincisi, heykelin neden canlı göründüğünü açıklar. Fil dişi doğru parlatılıp doğru ışıkta bırakıldığında mermerin veremeyeceği şekilde insan tenini andırabilir. İkincisi, heykelin neden kırılgan olduğunu açıklar. İçeride ahşap, neme tepki veren fil dişi, hırsızları ve siyasi ilgiyi üzerine çeken altın. Bu harika bir başyapıttı ama ölümsüz değildi. Bakım isterdi, iklim kontrolü isterdi, ritüel düzeyinde özen isterdi. Yani heykel bir anıttan çok korunması gereken yaşayan bir nesne gibiydi. Bu da kutsal alanın kendisiyle mükemmel biçimde örtüşür çünkü Olimpiya sadece oyunlara ev sahipliği yapmıyordu. İnanca ev sahipliği yapıyordu. Antik yazarlar Zeus'u ayakta değil, tahtında oturur halde tasvir eder. Bu seçim önemlidir. Ayaktaki tanrılar tehdit eder. Oturmuş tanrılar hükmeder. Tahtında oturan Zeus bir yargıçtır, bir kraldır. Nihai otoritedir. Bir elinde çoğu zaman Nike, yani zafer olduğu düşünülen bir figür tutardı. Bütün zaferin sonunda ona ait olduğuna dair sessiz bir hatırlatma gibi. Diğer elinde bir asa ya da hükümdarlık değneği, iktidarı, yasayı, düzeni temsil eden bir işaret. Çevresinde oyulmuş desenler, mitolojik sahneler ve gözü boğacak kadar zengin bir süsleme dünyası. Bir de işin duygusal etkisi var. Ziyaretçiler hayranlık, hatta korku hissettiklerini yazdı. Bazı daha sonraki yazarlar heykeli görmenin bile insanın ruh halini değiştirebileceğini ima etti. Elbette bu iç deneyimleri doğrulayamıyoruz. Ama psikolojiyi anlayabiliyoruz. Kutsal bir mekana giriyorsun. Karşında insan biçiminde yapılmış bir tanrı var. Ama insandan daha büyük, insandan daha parlak, insandan daha zengin.
Beyin, ezici uyaran karşısında beynin yaptığı şeyi yapar. Teslim olur. Bu sadece din değil, duygunun mühendisliğidir. İnsanların sık kaçırdığı bölüm burada. Olimpiyadaki Zeus heykeli yalnızca dini bir sembol değildi. Aynı zamanda siyasi bir bildiriydi. Antik Yunan dünyasında birlik kırılgandı. Şehir devletleri durmadan rekabet eder, ittifak kurar, ihanet eder ve savaşırdı. Ama Olimpiya, olimpiyatlar ve kutsal alan aracılığıyla en azından kısa bir süreliğine ortak bir kimlik sunardı. Ortak bir ritüel, ortak bir merkez. Ve Zeus bu bağlamda yalnızca bir tanrı olmaktan çıkar. Herkesin sahiplenebileceği bir denge miti haline gelir. Her konuda anlaşamasalar bile. Bu yüzden heykel bir tür çapa işlevi görüyordu. Görsel bir anayasa gibi. İnsan rekabetinin üstünde daha yüksek bir düzen olduğuna dair bir hatırlatma. İnsanların o düzene gerçekten inanıp inanmadığı aslında ikincil. Önemli olan varmış gibi davranmalarıydı. Ve kutsal sanat zirvesinde tam olarak bunu yapabilir. Kalabalıkların nasıl hareket ettiğini değiştirir. Liderlerin nasıl konuştuğunu değiştirir. Rakiplerin en azından kısa bir an için şiddete yönelmeden önce duraklamasını sağlar. Şimdi acı gerçekle yüzleşiyoruz. Olimpiyadaki Zeus heykeli antik dünyanın en büyük sanat eserlerinden biri ise neden bugün elimizde değil? Çünkü yapıldığı malzemeler kolay kolay hayatta kalmaz ve tarih pahalı şeylere nazik davranmaz. Zamanla Olimpiya geriledi. Siyasi güç yer değiştirdi. Eski dini dünya dönüştü. Yeni inançlar yayıldıkça ve eski kutsal alanlar korumasını kaybettikçe birçok kutsal yer zarar gördü, farklı amaçlarla kullanıldı ya da terk edildi. Ve altın ile fildişinden yapılmış bir heykel çok basit bir nedenle savunmasızdır. Değerlidir. Taşınırsa kaybolabilir. Hedef olursa soyulabilir. Yangına yakalanırsa ahşap çekirdek bir gecede yok olabilir. Heykelin nihai akıbetiyle ilgili farklı anlatılar vardır. Bazıları antik çağın ilerleyen dönemlerinde başka bir yere taşındığını söyler. Bazıları sonunu yıkıcı yangınlarla ilişkilendirir. Tek evrensel biçimde doğrulanmış bir sonumuz yok. Bu yüzden ayrıntılara temkinli yaklaşırız. Ama sonuç açıktır. Bu harika modern dünyaya ulaşmadı. Değişen çağların şiddeti ve kaosu içinde kayboldu.
Ve bir bakıma altından yapılmış bir harika için en dürüst son da budur. Altın sessizce yaşlanmaz. Altın sonları üzerine çeker. Heykel olmasa bile tamamen kör değiliz. Arkeoloji hala konuşabilir. Olimpiya alanı kazıldı. Zeus tapınağı biliniyor. Zemindeki izi hala duruyor. Heykelin kendisi yok ama araştırmacılar betimlemelerden, günümüze ulaşan sanatsal örneklerden ve küçük ölçekli tasvirlerden, örneğin sikkelerin üzerindeki görüntülerden yola çıkarak onun nasıl görünmüş olabileceğine dair öneriler geliştirdi. Bu yeniden kurguların hiçbiri kusursuz değil. Ama bu kusursuz olmama hali hikayenin bir parçası. Çünkü Olimpiyadaki Zeus heykeli tamamen geri getirilemeyecek harikalar sınıfına aittir. Asıl olarak etkisiyle yaşayan bir harika, şöhretiyle yaşayan, bir ölçüt olarak yaşayan. Yüzyıllar boyunca sanatçılar ve hükümdarlar aynı hedefin peşinden koştu. Otoritenin kendisi gibi hissettirecek kadar ikna edici bir figür yaratmak. O hırs Olimpiyayla birlikte ölmedi. Göç etti, evrildi. Tarih boyunca sanatın ve propagandanın motorlarından biri haline geldi. Olimpiyadaki Zeus heykeli antik dünyanın en büyük yapısı değildi. Ama belki de en güçlü olanıydı. Çünkü mimarinin tek başına her zaman yapamadığı bir şeyi yaptı. Varlık duygusu üretti. İnsanlara izlendiklerini hissettirdi. Yargılandıklarını, küçük olduklarını ve o his taştan da mermerden de güçlü olabilir, uygarlıkları şekillendirebilir. Şimdi teorini istiyorum. Sence heykelin gerçek gücü malzemesinden mi geliyordu? Altın ve fil dişinden, servetin ibadete dönüşmesinden mi? Yoksa etkisinden mi? Kutsal bir mekanda duyguyu nasıl kontrol ettiğinden mi? Görüşünü yorumlara yaz. Okuyorum ve en güçlü argümanları öne çıkaracağım. Ve bu seriyi takip ediyorsan abone ol ve bildirimleri aç. Çünkü sırada sessizce oturan bir tanrıdan denizin üzerinde yükselen bir deve gidiyoruz. Bir sonraki bölüm Rodos heykeli. O zamana kadar meraklı kal.